Evet arkadaşlar, geldik hikaye türünün yine ikinci bölümüne. Hikayenin unsurlarına geldik arkadaşlar. Hikayenin unsurları neler arkadaşlar? Olay, kişiler, yer, zaman, dil ve anlatım olmak üzere 5 başlık altında ne yapacağız arkadaşlar? Görmüş olacağız. Peki birinci kısma gelelim. Olaya geldik. Arkadaşlar olay hikayenin nedir? En önemli unsurlarından birisi. Üzerinde yazar tarafından söz söylenmiş ya da yaşanmış durum olarak da ne yapıyoruz burada? Adlandırdığımız bir başlık. Peki bir konu ne yapar? Bir konu çerçevesinde aslında olay şekillenir. Yani konuya bağlı olarak ne yapar burada? Olay aslında bu çerçevede şekillenmiş oluyor. Kişilere geldiğimizde ise arkadaşlar, kişiler olayların oluşmasını sağlayan, onları bizzat yaşayan insanlar olarak da ne yapacağız burada? Tanımlayacağız. Tabii burada dikkat etmemiz gereken şu, özellikle anlatmaya dayalı türler içerisinde karşımıza çıkan birincisi tip, ikincisine ne diyeceğiz arkadaşlar? Karaktere dikkat edelim. Bunlar da testlerde karşımıza çıkacak. Dikkat. Tip deyince aklımıza ne gelecek? Belli bir kitlenin özelliklerini üzerinde yoğun bir biçimde taşıyan kişi olarak ne yapıyoruz burada? Adlandırıyoruz. Karakteri söylerse arkadaşlar belli bir özelliği olmayan, kendine has özellikleri olan kişiye biz ne diyeceğiz burada? Karakter diyeceğiz. O zaman dikkat. Tip deyince üzerinde belli bir kitlenin özelliklerini yoğun bir biçimde taşıyan derse tip ismi aklımıza gelecek. Karakter derse arkadaşlar kendine has özellikleri taşıyan ne diyeceğiz burada? Kişiler olarak bilmemiz gerekiyor. Peki devam edelim arkadaşlar. Geldik yer. Aslında yer deyince direkt aklımıza ne geliyor? Mekan geliyor ya da çevre. Ne diyecekmişiz buna? Mekan ya da çevre olarak adlandırdığımız başta ne diyormuşuz? Yer diyoruz. Yani olayın gerçekleştiği mekan ya da çevreye ne ismi verecekmişiz? Yer diyoruz. Zaman arkadaşlar. Zaman her zaman direkt verilemeyen bir zaman da olabiliyor. Biz bunu cümlenin içerisinde de çıkarabiliyoruz ya da cümlelerde olayın gerçekleşmiş olduğu an olabilir, gün olabilir, mevsim olabilir ya da haftadır arkadaşlar. Bunlar bizi nereye götürecek? Zaman dediğimiz kavrama götürmüş olacak. Şimdi şurası çok önemli arkadaşlar. 5. maddemiz bizim için niye? Çok çok önemli. Dil ve anlatım meselesine geldik arkadaşlar. Dil ve anlatım bir eserin aslında üslubunu da bize ne yapmış oluyor ya da biçimini yansıtmış oluyor. Edebi bir eserin yapısına uygun olarak dil ve anlatım seçilir. Tabi eserin çerçevesine göre bu belirlenir. Dil ve anlatımda dikkat edilmesi gereken nedir? Açık, akıcı bir biçimde dilin ne yapılması burada? Kullanılması söz konusudur. Peki bu anlatmaya dayalı olarak adlandırdığımız olay eksenli metinlerde dil ve anlatım nasıl olmak zorunda arkadaşlar? Dikkat!
Birincisi birinci kişi ağzıyla anlatım. İkincisine ne diyeceğiz arkadaşlar? Yine üçüncü kişi ağzıyla anlatım ne yapar burada karşımıza çıkmış olur. Peki bunlara bir bakalım. Bunlara bir bakalım. Birinci kişi ağzıyla anlatım dediği zaman yazar başından geçen ya da bizzat içinde yer aldığı olayı ne yapar? Anlatır. Peki bu anlatımı yaparken hangi unsurlara dikkat? Ben dediğimiz tekil anlatım, biz dediğimiz çoğul anlatım olarak adlandırdığımız yine kişi zamirleri karşımıza çıkıyor. O zaman birinci tekil kişi zamiri olan ben ile birinci çoğul kişi olan biz ne yapar burada karşımıza çıkar cümleler içerisinde. Üçüncü kişi ağzına geldik arkadaşlar. Bu anlatıma geldik. Burada da dikkat etmemiz gereken şu. Yazarın duyduğu, gördüğü şeyleri ne yapması burada? Anlatması diyoruz. Yani burada kendisini katmadan gördüğünü olduğu gibi ne yapıyor? Ya da duyduğunu olduğu gibi aktarmayı sağlamış oluyor. Burada da kullandığımız kişi zamirleri neler? O yani tekil üçüncü kişi, yine onlar çoğul üçüncü kişi olarak ne yapıyor karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla burada dikkat etmemiz gereken nedir? Metinlerde dil ve anlatım meselesi soruluyor. Dil ve anlatım meselesinde neye dikkat etmemiz gerekiyormuş arkadaşlar? Dil ve anlatım meselesinde bunlara dikkat. Tekrar toparlayacak olursak tip ve karaktere dikkat edeceğiz. Olay, yine kişiler arkadaşlar. Kişileri de kendi içerisinde ne yapıyoruz? Tip ve karakter olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Arkasından olayın gerçekleştiği yer, yine zaman, dil ve anlatımın açık ve anlaşılır bir biçimde seçilmesi. Metinlerde bir de neye dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar? Bakış açılarını tamamlayan unsurlar olarak bileceğimiz birinci kişi ağzı, yine üçüncü kişi ağzı olarak da ne yapacağız bunları bilmemiz gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar, hikayenin diğer bölümlerinde görüşmek üzere.